Hanım Köylü kanalından yine herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine videolarımıza devam ediyoruz. Burada kış biraz bu sene sert geçiyor. Hayvan sayımızı artırdık epey bir. Üçüncü kümesimizi bitirdik. Bunun dışında yeni damızlıklar getirdik. Genellikle kel boyun ağırlıklı getirdik. Hem hastalıklara hem soğuk hava şartlarına dayanıklı olması nedeniyle. Kel boyunun bir de safkan beyaz türü o Kornop Türken diye bir cins getirdik. Ufak civciv almıştım. Bunları yavaş yavaş büyütmeye başladım. Çok yumurtacı olduğu, çok dayanıklı olduğu söyleniyor. Bakalım büyüdüklerinde nasıl olacaklar? Şurada bir tane örneği var. Şu yavaş büyüyorlar ama büyüdüklerinde de dev gibi hayvan oluyorlar. Burada da yine bir örneği var. Şurada iki örneği var. Şurada da büyümüşlerden bir tane örneği var. Gördüğünüz gibi hani diğer tavuklara nazaran baya baya büyükler. Hindi gibi neredeyse. Üçüncü kümesimiz böyle. Daha tabii işimiz bitmedi. Yani kapısını yapmadım. Ona da en kısa zamanda başlayacağız. Benim beklentimin en zayıf olduğu <laughs> ırk ispençti. <laughs> En dayanıklılar vallahi onlar çıktı. Şunlara bak. Yani insan seyretmeye doyamıyor. Bunlar da yeni ötmeye başladılar. Üçüncü kümesi onlara ayırdık. 3 aylık olan, 2,5-3 aylık olanı bu üçüncü kümese atıyoruz. Büyüyenleri yan tarafa doğru transfer ediyoruz. Yumurtlayanları en sona, yumurtaya başlayacakları da ortaya doğru atıyoruz. Pazar artığı artık getirmiyorum çok fazla. Çünkü fazla marul verdiğiniz zaman ishal oluyorlar. İshal olduğu zaman da ölümler başlıyor. Bu yüzden de pazar artığı artık çok çok fazla vermeme taraftarıyım. Bazen komşular lahana falan getiriyor, çok nadiren onları veriyoruz. Onun dışında pazardan herhangi bir şey almıyoruz arkadaşlar. Bu kadar tavuğa günlük alabildiğimiz yumurta 20'yi geçmiyor. İçinde hem yarka çok hem horoz çok hem de ufaklar çok, en küçükler çok. Bakalım, şu anda zarardayız ama İleride günde 1,5-2 koli almaya başladığımızda bunu telafi ederiz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda bahçeye ne yapacağımızı anlatacağım. Neler yaptığımızı anlatacağım. Bahçeyi sürdük, temizledik. Baya baya bir uğraştırdı bizi. Şeftali yapacağız diye düşünüyorduk ama şeftaliden vazgeçtik. Yani bir kısım şeftali, geri büyük oranda da çilek yapma kararı aldık. Bunları anlatacağım. Yaptığımız şeyleri anlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese sevgi, saygılar.